Merhaba arkadaşlar. Ben Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Turizm Fakültesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Şenol Çavuş. Sağlık Turizmi Sertifika Eğitim Programı kapsamında yer alan Turizm Endüstrisi Organizasyonları dersi konusunda sizleri bilgilendireceğim. Derse başlamadan önce bu programa katılan herkese başarılar diliyorum. Sertifika alacak olan, program sonucunda başarılı olup sertifika alacak olan arkadaşlara da sertifikanın yeni fırsatların açılmasında önemli bir araç olmasını, faydalı olmasını diliyorum. Bu ders kapsamında ele alacağımız konu başlıklarımız, önce onları vereceğim. Ama ondan önce ders için yararlandığımız temel kaynaklar. Bunlardan bir tanesi Nazmi Kozak, Meryem Kozak ve Metin Kozak tarafından yazılmış Genel Turizm İlkeler ve Kavramlar ismini taşıyan kitap. Diğeri de Öcal Usta ve Atilla Hazar tarafından yazılmış Genel Turizmle ilgili kaynaklar. Bunun yanı sıra bazı istatistiki bilgilerden de yararlanacağız. Turizm Bakanlığı gibi resmi kuruluşların web sayfalarında yer alan bilgileri de kullanacağız. Bu ders kapsamında ele alacağımız konu başlıklarımız turizmin önemi, turizm ve turist kavramları ve özellikleri üzerinde duracağız. Önce turizmin ne olduğunu, turistin ne olduğunu bunları anlamaya çalışacağız. Sonra turizmin gelişmesi, turizm nasıl acaba gelişmiş? Üçüncü bir konu olarak turizm çeşitleri, turizm türleri dediğimiz konular. Turizm farklı amaçlara göre çeşitlenebiliyor, sınıflandırılabiliyor. Turizm endüstrisi konusu önemli dersimiz için. Turizm endüstrisi ve bileşenleri, turizm endüstrisi içerisinde yer alan işletmeler, kuruluşlar ki bunların En önemlilerini biraz daha ayrıntılı bir şekilde incelemeye çalışacağız. Konaklama sektörü, diğer turizm işletmeleri şeklinde. Bunun yanı sıra işte ulaştırma, seyahat işletmeleri, yiyecek içecek işletmeleri gibi işletmeleri de ele almaya çalışacağız ve son olarak da turizmde örgütlenme konusu üzerinde durmuş olacağız.